Günaydın, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Gülşan. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Önce onu söyleyeyim. Ee, çünkü izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Olmayanlar var. Neyse, böyle spontan bir vlog başlattım. Şu an saat on iki buçuk bir arası falan. Ee, neden? Çünkü çekim yapacağız. Yarın Burgaz'a gideceğim. Babaanneme falan gideceğiz. Sonra cuma günü e, akşamı halamların yazlığına doğru yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce de dün Gratis'te gördüm. Şöyle bir oje tırnak seti elli liraya düşmüştü. Bunu alıp denemek istedim. Bunu da deneyeceğiz. Bu vlogta hepsi olacak. Yani böyle bir plan oldu. O yüzden dedim ki ben bir vlog başlatayım. Deniz vlogunu ayrı yaparım diye düşündüm. Neyse. Ee, ürün göndermişlerdi. Daha yolda gelen ürünlerim de var. Onlar artık yarın, bugün gelir belki. Belki bir tanesi, yok bir tanesi bugün gelecek. Bir tanesi yarın gelecek büyük ihtimal. Onları da size göstermiş olurum. Öyle. Şimdi ben şu an geçen gün gelen ürünlerin çekimini yapacağım. Ha bir de e, bu odada bazı şekil değişiklikleri yaptım. Belki şu dolabın şurada olmasından fark ediyorsunuzdur. Onu göstereyim size önce. Buradaki dolabı buraya aldım. Yüklüğün yanına. Oradaki malzemeleri de yanına aldım. Ve yukarıdan Alpşan'ın koşu bandını buraya getirdim. Alpşan'la birlikte getirdik daha doğrusu. Motor e, kutuları bunlar. Kutu mu deniyor artık bilmiyorum, çantaları. Bunların fotoğraf çekimini yapacağım. Sonra birazcık şuraları, valizimi falan toparlayacağım. Burada ikinci ele verilecek eşyalar var ama e, kıyafet kumbarasının nerede olduğunu bakmayı unutuyoruz hep. O yüzden <laughs> bir süredir burada bunlar. Bu arada komşu anneme hediye getirmiş. English Home'dan şöyle bir nevresim takımı. Sonunda bizim eve <laughs> odaya uyumlu beş tonlarında sade bir nevresim takımım oldu. Yani anneme geldi ama üstüne kondum. Neyse ben şimdi şunların çekimini şurada yapayım. Şimdi o çantalar e, bayağı büyük. Elimde tabii beyaz fonum çok yok. O yüzden galadan, eski bir Cem Yılmaz galasından aldığım onların arkasını kullanacağım. Ufak bir değişiklik yaparak balkona <laughs> geldim. Ee, buraya çok güneş gelmeden hızlıca çekmem lazım. Kamerayı koyabileceğim bir yer yok. Burası biraz dar. Görüşürüz sonra. Gölgeyi alalım bari. Annem.
Biri daha gelişmiş.
En korkağı da gelişmiş olan işte.
Diğeri kaçamıyor ki gelişmiyor.
Yok kaçmıyor. Sıcak mı ama? Bana bak. Sıcak mı hava? Tipe bak.
Fotoğraf mı istiyorsun sen?
Evet.
Ayarlama mı yapıyor?
Şu an ben hazırım.
Tamam, koy bakayım.
Yakabilirsin.
Ne oldu? Buldun mu bidonu?
Kibrit yakmıyor.
Üfleyeyim mi? Sizi bekliyorum.
Hazırım ben. Kayıttayım.
Tamam.
Dur. Bozma. Gülümse bir ya. Gözlüğü mözlüğü çıkar, bir şey yap.
Üstü koy gözlüğü. Saçın yok ama.
Heh. Çok güzel uçuşuyor o yüzden.
Hadi yeter, hadi yeter.
Tamam. Kayıttayız.
Evet. Yak şimdi.
<laughs>
Hız. Güçlü üfle.
Güçlü üfle dedi.
<laughs> Çok narin üfledi.
<laughs> Güçlü üfle dedi baba, güçlü.
Ne oluyor güçlü deyince?
Burada pullar var uçuşta.
Bir daha yak, bir daha yak.
Birazcık.
Tekrar yak tekrar.
He.
Güçlü üfle dedik yani.
Bekle.
Olabildiği en azında üfledim.
Bekle hemen üfleme.
Bekle bir dakika, ben üfle diyeceğim sana. Üfle.
Yok çıkmadı.
Yok ben dedim kalmadı diye.
Kalmadı.
Yapış, yapışıyor herhalde üstüne. Üstündekileri çıkar. Onlar gıda şeyi mi acaba?
Selamlar. Yeni bir gün. Şu an saat iki buçuk falan, sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Sonra benim ürünlerim geldi. Onları açtım. Instagram'da paylaştım. Instagram'da takip etmiyorsanız oraya da abone olmayı, oradan da takip etmeyi unutmayın. Neyse, sonra bir tane daha ürün gelmişti dün. Onun çekimini yapacaktım. Yani çekim için gönderdiler. Ama ben bir de o ürüne böyle bir reel çekmek istedim. Onu da çektim. Onu paylaşmış. Yani siz bu videoyu izlemeden önce paylaşmış olacağım için. O da Instagram'da. <laughs> Gidip onu da izleyebilirsiniz. Ee, Şükür Ajandası, Şükür Defteri diye bir şey var. Yani onun normalde ben e, e-ticaret sitesi için fotoğrafını çekeceğim. O yüzden gönderdiler ama ben bir de öyle reel çekmek istedim kendime.
Ee, umarım defteri geri istemezler <laughs> diye umuyorum. Ajandayı. Onu çektim, hazırlandım, yemek yedim. Şimdi Burgaz'a gidiyorum. Normalde akşam e, annemlerle birlikte gidecektik ama Erşan'ın e, dişçiden bir şeyi, böyle diş plağı mı ne bir şeyin alınması gerekiyormuş. O yüzden ben bir tık erken gideceğim. Zaten erken gitmek istiyordum çünkü o şükür ajandası için böyle çekimde kullanabileceğim böyle güzel bir kalem almak istiyorum. Onu alacaktım zaten. Bahane oldu. Biraz da böyle dolaşmış oluruz diye. mister Day var Lüleburgaz'da. Oraya gideceğim. Orada güzel vardır muhakkak. Normalde otogarın karşısındaydı. Şunu da <laughs> düşmek üzere. Ama taşındı mı bilmiyorum. İnternetten araştırdığımda şu anda şeyde gözüküyor. İstasyon Caddesi'ndeki A V M'de gözüküyor. Orada o işleri halledince de babaanneme geçeceğim zaten. Öyle bugün öyle. Çok sıcak. Hava çok sıcak. Direkt buraya attım kendime. Ama direkt e, otogarın karşısındaki yerde varmış bu arada. O yüzden mutluyum. Şimdi kalem falan, kalem alacağım falan değil, kalem alacağım sadece. Babaanneme geldim. Çok sıcaktı. Direkt oturduk. Öyle konuşmaya. Gelirken de size bir şey çekmedim de. Şöyle balkona çıkayım. Terlikli ama mis.
Anahtar sende değil mi?
Bende bende.
Bak bu sabah yormuş şunları.
Ha.
Tu tuğuma kalkmış.
Oo, çardak yapmışlar buraya.
O çoktan var dedim. Geçen sene de vardı tabii. Bayramda gelenler hep burada oturdular.
Hmm.
Tabii. Hı. Bak. Bezelye temizledi. Fatma Ağa'nın sakızında bezelyeler oldu.
Ha.
Tabii.
Bak kızım ben de bu kadar yürüyorum işte böyle. Usul usul.
İyi olsun, buna da şükür.
Al. Buna şükür ne yapalım. Ee kızım.
Ha, dinle.
Babaanne gençken az uğraşmadı bunlar. Ee, salatalar sonra da ekilmiş. Domates fideleri var.
Küçükken burada kafama kuş sıçmıştı.
Kuş mu?
Evet.
<laughs>
Şuradan girip çıkıyorduk küçükken.
Ya. Tabii. Ee, de bu o zaman biz alt katta otururduk ya büyük babanın evinde.
Evet, hatırlıyorum.
De burada Erşen bir şey yapmış sana da. Büyük babamın keserini aldı. Sen de burada bağırdığını bilmezsin, sen küçüktün.
Yok, onu hatırlamıyorum.
Ha, büyük babamın, büyük baban diyeni vefat etti.
<laughs>
Burada her şeyimi keseri, şey, her şeysi vardı baban gibi. Almış Erşen, almış şöyle gitmiş öte. Sen bağırıyorsun. Büyük babamın şeylerini aldı diye. <laughs> O e, büyük baban öldü ama sen bir yerde sanıyorsun gelecek sanmışsın.
Ee, bilmiyorum, çok küçüktüm.
Ama küçüktün ha.
Ben sormuştum, onun okuması mı vardı?
Ha?
Öldüğü gün mü? Birisine demiştim ki neden öldü demiştim.
Hadi. Bak bak.
Sonra o birisi kim hatırlamıyorum demişti ki bana soğuk su içmiş ondan.
<laughs>
<laughs> Soğuk su mu içiyorduk o zaman? Ne yapıyorduk?
Yok ondan değil. O insan sana başka ne diyecek diye, başka şeyden ne çekecek diye.
<laughs> Bilmiyorum. Herhalde soğuk su içmeyelim diye öyle demiş olabilirler.
Öyle.
Çürük.
Ya, bak rüzgar komşu.
Ya.
Ee, evvelki çiçeklerim yok artık. Hı. Yavrucağızlar şimdi açtı. Ah.
Gülde bir tane var.
Günler çok uzadı kızım ha.
Gülde bir tane var.
Bir tane, o çok da ama gayrı bunların geçti zamanı kızım.
Hmm.
Çoktu, çok açtılar. Ha. Ne açtılar ne açtılar.
Günaydın. Bugün güne çekimle başlıyoruz. Neye bakıyor?
Sana bak.
<laughs>
Kız burada ben nereye bak? Kız bunu böyle kim yaptı onu?
Neye? Ben yaptım.
Tabloyu aferin pek güzel olmuş ya.
Ne o?
Bu tabloyu kim yaptı diye.
Ha, ha o baskı canım.
Ezber söylüyorlar. Bilmem do majör, B minör, onlar kim biliyor? Soflaj, moflaj.
Müzisyenler.
Bilmiyorum, olabilir.
Baba Karadenizli sayılır.
Bu bunda var canım bu nota.
Evet.
Evet tabii canım.
Ya.
Ses de olsa görmüyor musun?
Tabii.
Ne kadar güzel şey.
Diyor.
Ya zaten onlar mesaj atacak, kapıyı geçince atın, oraya gidince atın, buraya gidince atın.
Ha, eve varınca desen neyse.
Boğmayın şu çocukları, boğmayın.
Gideyim. Niye de
Ben, ben diyorum gittiğiniz zaman arayın, tamam.
Eve varınca de
Onlar arada zaten isterse atacak.
Öyle de.
Unutur o zaten bilemez sonunda.
<laughs>
Ee, biz de unutuyoruz
Bizi, bizim
Birbirimizi yanında gibi sen de.
hayatta.
A- Adife unutmuyor da Mustafa unutuyor. Adife unut, unutmuyor. O illa gece yarısı da olsa şey yapıyor.
Bak dedi, anne diye unutmuşuz diye harmanlıya geldik diye kapıyı geçe bayağı.
Ha işte.
E bak. Ya yeter ki geçsinler rahat rahat gitsinler evlerine, o yeter.
Zeynep.
Ama her gün zam geliyor diyor. Zam gelecek.
Ee, gene zam beş.
Akşam dün gene yazıyordu akşam yani şey akaryakıta.
De söyledi bu sefer mi akşam mı
Ha.
Hı hı.
söylüyordu gene zam vardı.
Gene altı yüz elli yedi yüz.
Geçen vardı zam.
Yine zam.
Ya bir şey, su birik bir şey, ödem bir şey var.
Selamlar. Dün bayağı geç gelmiştik. Bugün de sabahtan çekim yaptım gördüğünüz gibi. Sonra işte onların düzenlemeleri falan filan derken şu an saat altı buçuk falan. Ben size dün aldıklarımı göstermedim. Şimdi onları <laughs> göstereceğim. Şöyle bir ayna aldım. Her zaman bir yerlerde ayna bulmak kolay olmuyor. O yüzden böyle valizime atabileceğim, kırılmayacak bir ayna gördüm ve aldım. Çok da tatlı. Böyle açılıyor. Böyle de kıvrılıyor. Bakın. Gayet güzel. Şimdi mesela yarın denize gideceğiz. Orada lazım olacak ve kullanacağım. Sonra yine oradan şöyle bir set buldum.
Ee, çünkü bu kamerayı telefona kabloyla bağlayıp videoları aktarmak daha kolay oluyor diye gördüm. Ve bunun kablosunu telefona uydurmak için bir aparat gerekiyordu. Ve böyle bir set gördüm. Mantıklı geldi ve aldım. İçinde böyle çeşitli dönüştürücüler var. Type-C falan filan, işte kart çıkarma. Burada da kart takma yerleri var bu arada. Mikro, sim. Pardon, kart dediğim sim. İşte ama normal kartta takılır yani. Yine Type-C U S B'ye çevirici var. İşte Type-C'yi e, benim iPhone ucuna çevirici var falan filan. Gayet güzel. Bir de bunun böyle şöyle bir sistemi var. Şuraya böyle telefon konabiliyor. Şu şekil kaldırıyorsunuz tabi. Şu şekil telefon dayayabiliyorsunuz. Onu denemedik. Artık deneriz bir ara. Çok kullandığım bir şey değil. O yüzden. Onun dışında bu e, ajanda çekiminde kullanacağım. Bu, bu arada o ajanda çekimini e, yazlıktayken yapacağım. Bir kargo açılımı çekimi yaptım. Onu paylaşacağım. Sonra yazlıkta da böyle kullanırken gibi bir çekim yapacağım. Onu da paylaşacağım Instagram'da. Belki de paylaşmış bile olabilirim o ikinci videoyu da. Böyle bir kalem buldum. Ay. Şöyle yedek ucu da var. Kurşun kalem aslında. Şu ucu çıkıyor. Çevirerek çıkıyor. <laughs> Çevirerek de takıyorsunuz kurşun kaleme. Böyle kırk liraydı bu. Hoşuma gitti, aldım. Böyle çekimlerde falan kullanabilirim. Ama bunu e, başlığını yedekte tutabilmek için koyabileceğimiz bir şey olması gerekiyordu. <laughs> Bu böyle olmadı. İçine atsam olmaz. İkisi sığmaz yani. Şöyle yapabilirim. Ama bu sefer de bu ucu açıkta kalır. Kutusuyla taşıyacağız. Ya da bunu bir kutuya koyacağım yani. Bu kadar da küçük bir kutu bulmak. Neyse. Onun dışında yine Day'dan şöyle. <laughs> Bu aralar bunlara taktım galiba. Şöyle iki tane sticker oje aldım.
Çok benim tarzım olmayan şeyler ama denemek istedim. Bir de gratisten almıştım. Onu da söylemiştim zaten size ama ben dün oje sürdüm bugün çekim yapacağım diye. Hatta dün o reel'i çekeceğim diye. Ee, o yüzden şu an bunları yapmayacağız ama ben yine de yanıma alacağım. Belki oradayken yaparım. Bilmiyorum. Yanımda dursun valizde. Ne olacak? Bu arada bunların e, ayak parmağı için olanları da vardı ama ben onlardan almadım. Çarşıda dolanırken de takıcılar gördüm tabii ki. <laughs> Şu çelik, bu çelik bir takı. Umarım kararma yapmaz. Ya bilekliğim yok benim hiç takı olarak. Yani var da böyle düğünde falan takabileceğim şeyler. Böyle günlükte de takmak istiyorum. Çok takamasam da takmak istiyorum. O yüzden alayım dedim. Uygun fiyatlıydı. Bu arada bu elli liraydı. Şöyle bir küpe seti aldım. Bu da elli ya da seksen gibi bir şeydi. Aynı şekilde bu şu üçüncü kulağıma takıyorum. Böyle güzel duruyor. Bu da elli liraydı. Şöyle iki tane de normal zincir bileklik aldım. Bunların da tanesi yirmi liraydı. Hatta bir tane daha var. Pardon. Üç tane aldım. Aynen. Belki dedim şöyle. Ay. <laughs> Üçünü hepsini böyle bir arada takarım belki diye düşündüm. Böyle. Belki de bunu da takarım falan. <laughs> Bilmiyorum, bakacağız. Daha karar vermedim. Öyle bu kadar. Aldıklarım sadece bu kadardı. Evet, yeni bir gün. Kahvaltımızı ettik. Ben duşumu aldım çünkü dün çok üşenmiştim. O yüzden dün almadım. <laughs> Bugün aldım. Ee, bavulumu falan hazırladım ama tabii giyeceklerimi şuraya ayırdım. İşte böyle bu makyaj malzemelerimi falan şöyle bez torbaya koyacağım. Onlar şu an burada. İşte şampuandır vesairedir. Bir makineye kıyafet attım. Birazdan onları kurutmaya atacağım. Öyle. Onları kurutmaya atmadan önce de şu anneannemin bulaşıklarını yıkayacağım.
Çok düzgün yapamadım ama önemli değil. Zaten e, sadece önleri kıvırcık olsun <laughs> diye bunu yapıyorum. Çünkü yazın ben saçımı salık pek dolaşamıyorum. Belki denizde maksimum salarım da normalde yapabildiğim bir şey değil yani. Buraya oturmuşken hemen ufak bir bakım rutinimizi de yapalım. Bu işte e, geçen gün çekimini yaptığım markanın daha önce gönderdiği ürünü C vitamini. Zaten önceki vlogları izlediyseniz görmüşsünüzdür. İzlemediyseniz de izleyebilirsiniz sağ üst köşeden. <laughs> İnşallah buraya kart koymayı unutmam. <laughs> Gerçi montajdayken not alıyorum. Unutmayayım diye. Dakikaları falan. Ama bazen unutabiliyorum. iki dakikada falan e, emiliyormuş C vitaminleri, böyle serumlar ortalama. Gözaltımı sürebilirim ama. Gözaltım tabii ki homm bitkisel. Şuramda sivilce var ya. Evet, zaten fazla serum getirmediğim için bu nemlendiricili olanı da sürelim ve konuyu kapatalım. Bu çekime yeni gönderdikleri ürünleri de muhtemelen bana bırakacaklar yine. İstemeyecekler diye düşünüyorum. Şükür defterini istemediler bu arada. Hediyemiz olsun dediler. Çünkü çok güzel bir reel çektim. Evet. Bulaşıkları yıkayayım. Eski cezvelerden kim kaldı?
Efendim? E, meşlemeyi siz mi yapacaksınız?
Boş ver.
Çekecektin onu şey yaparken. Ee, hamuru hemen.
Evet sevgili dostlar, poğaçalar yapılıyor. Bu akşam yola çıkacağız babam gelince. Ee, ben şimdilik bu videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda yine birlikte olacağız zaten. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.